Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda aşırı önemli bir noktadayız. Belki de bu kırılım gelirse kısa zamanda bitmiş olacak. O yüzden Bitcoin'in anlık grafiğini inceleyeceğiz. Ayrıca bu videoda sizlere bu hafta içerisinde yarın veya yarından sonra kısa vadede yükseliş potansiyeli olan üç adet coin önereceğim. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi olarak değil ama kendiniz inceleyin, bir bakın. Belki de yatırımınız olan coinlerdir. Onlar hakkında bilgi almış olursunuz. Hemen videomuza geçelim. Bitcoin şu anda çok önemli, kritik bir noktada arkadaşlar. Bakın şu an yüz on sekiz bin üç yüz altmış sekiz dolar seviyesinde. Ancak baktığımızda son kapanışını yüz on sekiz bin dört yüz yirmi dokuz dolar seviyesinde yaptı. Aslında bu yükselişin devam edebileceğini gösteriyor. Benim Bitcoin'deki direnç alanımı biliyorsunuz yüz on dokuz bin dolar ile yüz yirmi bin iki yüz dolar bandı seviyesi çok önemli bir direnç alanı. Bitcoin'de günlük analizine baktığımızda arkadaşlar şurada küçük bir yükseliş trendimiz var. Bakın birinci teyit, ikinci teyit ve üçüncü teyidimizi de aldık. Bu kırılım gelirse eğer, özellikle yüz on altı bin altında bir günlük kapanış gelirse Bitcoin'de yüz on üç binlere kadar düşüş gelmesi muhtemel. Hatta Fibonacci olarak baktığımızda da düşüşün derinleşmesinde yüz dört bin dolarları test etme ihtimalimiz var. Ama ilk olarak masada şu anda yüz on üç ve yüz on dört bin dolar bandı var arkadaşlar. Bu kırılımın gelmemesi şu an için hem Bitcoin hem de altcoin'ler için çok çok önemli. Bitcoin şu anda yüz on sekiz bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinin üzerinde seyrediyor. dört saatlik kapanışını burada yapmış. O yüzden yüz on dokuz bin yedi yüz on dolarlara kadar çıkması gayet normal. Bitcoin eğer yeni bir zirve yaparsa, bakın arkadaşlar yüz yirmi dört bin dört yüz yetmiş dört dolar seviyesini geçtikten sonra yeni bir zirve yaparsa ilk hedef olarak gelecek yer yüz otuz sekiz bin beş yüz altmış altı dolar ve arkasından yüz kırk dört bin altı yüz elli iki dolar seviyesi. Bu seviyeleri de mutlaka not alın. Aynı zamanda Bitcoin dominansına baktığımızda şu anda yüzde elli dokuz seviyesinde seyrediyor arkadaşlar. Bitcoin dominansına dört saatlik inceleme olarak bakarsak eğer destek ve dirençlerde nerede olduğunu görelim. Bakın en son yüzde elli dokuzluk direnç çok güzel bir şekilde çalışmış. Ayrıca elli dokuz on ikiye kadar düşüşler gerçekleşebilir. Buradan eğer bir tepki alırsa yüzde altmış bire kadar bir yükseliş gelebilir. İşte bakın burada almış olduğu tepki biraz önce bahsettiğim yeni zirvenin gelmesi için çok çok önemli. Biliyorsunuz daha önceki boğa dönemlerinde önce Bitcoin, sonra Ethereum, sonra altcoin'ler. Sıralama bu şekildeydi. Şu an Bitcoin'in birkaç gündür yatay bir şekilde hareket etmesiyle birlikte altcoin'lerde de hareketsizlikler devam ediyor. Altcoin dominansına baktığımızda yüzde yedi olarak yukarı yönlü ilerliyor arkadaşlar. En son yüzde yedi nokta elli altıyı vermiştim. Bakın orası çok güzel bir destek olarak çalışmış. Herhangi bir sıkıntımız yok. Rengimizi değiştirelim bu arada. Bitcoin dominansı ile birlikte altcoin dominansında durum bu şekilde. Altcoin'lerde dominans çok çok önemlidir. Para girişinin altcoin'lere kayması demektir arkadaşlar. Ancak buradaki tek durum şu şekilde. Bakın yedi virgül yetmiş altı seviyesi direnç olarak çalışmaya devam ediyor. O yüzden Altcoin'lerde burada bir oyalanmayla birlikte biraz önce göstermiş olduğum Bitcoin dominansı yukarı doğru ilerlerse eğer Bitcoin yeni zirvesini bu hafta içerisinde yapabilir. Şimdi sizlere videonun başında belirtmiş olduğum üç tane yükselme potansiyeline sahip altcoin'lerden birincisini veriyorum. N K N arkadaşlar, baktığımızda potansiyel olarak şunu gördüm. M A C D de bugün içerisinde on yedi Ağustos pazar günüyle birlikte M A C D al konumuna geçti. R S I'ye baktığımızda on dört elli kırılımı gerçekleşti. Aynı zamanda coin'in yürüyebilmesi için bakın net direnç seviyesinde vereceğim. Bu direnç seviyesinin altında alım yapmak tehlikelidir. Ama üzerine çıktığında ufak da olsa stoplu bir şekilde denenebilir. sıfır virgül sıfır üç yüz on altı seviyesi üzerinde günlük bir kapanış gelirse eğer yukarılara doğru gitme potansiyelimiz var. Hedefimiz neresi hemen onu da söylüyorum. Şöyle baktığımızda bakın burada dirence takılmışız arkadaşlar. Hem üç yüz yedi direnci hem üç yüz on altı direnci. Ancak bu belirtmiş olduğum direncin üzerine attığında sıfır virgül sıfır dört yüz elli dörtlere kadar bir yükseliş yaşayabilir. Örnek veriyorum, şuradan yapılacak bir alımda ortalamada yüzde kırklık bir para kazandırabilir. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Belki de bunların hiçbiri olmaz. Ben sadece gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. yüzde kırklık para şu an için çok çok iyi bir para. Direncin sadece sıfır üç yüz on altı direncinin geçilmesi gerekiyor. Bunu hemen not olarak alalım. Vermiş olduğum coinlerde özellikle vermiş olduğum destek ve direnç seviyelerine mutlaka ama mutlaka dikkat edin. İkinci coin'e geçtiğimizde A V A arkadaşlar. A V A U S D T olarak baktığımızda günlükte bakın burada da aynı şekilde on yedi Ağustos'la birlikte M A C D ala geçmiş, R S I yukarı doğru kesmiş. Benim için bu önemli ikisi. Burada da dikkat etmemiz gereken en önemli direnç noktası, mesela şu anda bu coin hemen alınmaz. Genel olarak baktığımızda analizle ilgilenen arkadaşlar da buralarda bu coin ortada demektir. Aşağı yönlü veya yukarı yönlü gitme ihtimali vardır. Şu an tamamen burası kumardır. Ancak sıfır virgül altmış üç elli iki seviyesi üzerinde günlük bir kapanış geldiğinde bu sefer şu şekilde bir hareket görebiliriz. Bakın burayı kırarız. Buradan tekrar retestimizi yaparız. Belki de stopları patlatmak için yüzde bir, yüzde iki altına gidebilir, iğne atabilir. Ama kapatması durumunda zaten stop olmamız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Sonrasında buradan hareket yukarı yönlü gitmesi gerekiyor. Buradaki direncin üzerinde alımlarla yukarı yönlü nerelere kadar gidebiliriz? Hemen onları da göz gezdirelim arkadaşlar. Bakın aşırı düşmüş. Kaba taslak yüzde seksen ile seksen beş arası bir düşüş yaşamış coin. Hedef neresi olabilir? Hemen onu da bakıyoruz. Dibin dibi dediğimiz bir yerde arkadaşlar. Burada direncin üzerinde eğer alım yaptığımızı varsayarsak ve stop olmadığımızı varsayarsak minimum şartta alabileceğimiz kazanç oranı yüzde yetmiş sekiz arkadaşlar. İlk hedef bir on sekiz olması gerekiyor. Tabii ki bunu uzun vade, örnek veriyorum, uzun vade alarak tuttuk elimizde. Bu sefer yüzde iki yüz altmışlık bir yükseliş sizleri bekliyor olabilir. Tabii ki bunları dediğim gibi yatırım tavsiyesi olarak vermiyoruz arkadaşlar. Ben sadece yerlerini söylüyorum. Siz bir inceleyin. Üçüncü coin'imize geçtiğimizde N M R arkadaşlar. N M R'ye baktığımızda bakın bunda da aynı ortak yön. M A C D'de al, R S I'de yukarı yönlü kesişim. Çok çok iyi. Buradaki direnç noktası dokuz elli sekiz N M R için en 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 önemli direnç arkadaşlar. Daha önceki çalıştığı şekillere baktığımızda bakın bu bölgede direnç olarak çalışmış. Aynı şekilde bu bölgede direnç olarak çalışmış. N M R'de dokuz elli sekiz üzerinde günlük kapanışlarda gelebilecek hedeflerin başında hemen şöyle gösterelim. İlk hedefimiz on bir on seviyesi olur arkadaşlar. on bir on tabii ki de yakındır. Şuradan aldığımızı varsayarsak ortalamada yüzde on ikidir. Ancak birkaç gün veya bir iki hafta içerisinde örnek veriyorum. Fibonacci mantığına göre düşündüğümüzde ortalamada yüzde doksan dörtlük bir yükseliş, yüzde doksan beşlik bir yükseliş olabilir. Ancak tabii ki de aldığımız bütün coinlerde stoplu bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, dokuz elli sekiz üzerinde kapattık diyelim. dokuz yetmiş beşten kapattı. Buradan coin'imizi aldık. Ancak tekrardan dokuz elli sekizin altına inerse stop olmalıyız arkadaşlar. Çünkü bakın mesela burada bir yukarı yönlü hareket gelmiş. Hatta şu tarihte on bir Ağustos'ta bakın yukarı yönlü hareket gelmiş. O an FOMO'ya kapılıp hemen alırsak son beş gündür bakın aşağılarda o direnci bir daha yakalayamamışız. Sonrasında tekrar direnç olarak çalışmış ama geçememiş. Bu şekilde işlemlerde çok çok aşağılara doğru inmeler olabilir. O yüzden vermiş olduğum dirençler ve destek seviyeleri işlem alınacak yerler olabilir. Ancak mutlaka ama mutlaka yüzde iki veya yüzde üç stoplu işlemler yapmamız gerekiyor. Stop koymadığımız her işlemde çok çok kötü sonuçlar olabilir arkadaşlar. dokuz elli sekizi geçti diye bu coin üzerinden bahsediyorum. dokuz elli sekizi geçti diye bu coin benim dediğim gibi hemen iki x yapacak değil. Bu bir fake out olabilir. Bu bir long short patlatma operasyonu olabilir. Biz sadece şansımızı deniyoruz. Bakın ben de çoğu aldığım coin'de şansımı deniyorum. on tane coin alırız. Bir tanesi yürürse zaten bizim için çok çok iyidir. on coin aldığımızda onda on başarı sağlamamız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bizim de baktığımız bu şekilde indikatörler, osilatörler var. Bizim de baktığımız hacim yükselişleri var. Ancak biliyorsunuz piyasalarda bu coin mesela dokuz elli sekiz üzerinde kapattı. Çok da güzel gidiyor. on bir dolar, on iki dolar, on üç dolar oldu. Ancak piyasada bir negatif haber piyasayı aşağıya düşürebilir. O yüzden biz stoplu bir şekilde devam edeceğiz. Özellikle biraz uzun vade taşıyacaksak stop yükselterek devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle düşünün, dokuz elli sekiz seviyesinden aldık. Burada yüzde iki stopumuzu koyduk. on üç on dört dolarlara çıktı. Sizin stopunuz dokuz elli sekize göre yüzde iki altta kalmayacak. on üç dolarsa on üç doların yüzde ikisi altına alacağız. on beş ise on beş, yirmi ise otuz ise bu şekilde stopu yükselterek gideceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde karımızı maksimum seviyede tutabiliriz. Uzun vadede post taşıyacaksak bunları yapmalıyız. Bu tarz videoların devamlı gelmesi için mutlaka mutlaka kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorum yapmanız çok çok önemli. Katıl butonuna da tıklarsanız ayrıca çok güzel şeyler yapabiliriz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz her şeyi videonun yorum kısmında sorarsanız biliyorsunuz ki sizlere dönüş sağlıyorum. Bir sonraki videonun konusunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar.